Triple kill. Quadra kill. Dominating.
Selam, hoş geldiniz. Umarım keyfiniz yerindedir. Evet, video çıkarmaya çalışıyoruz. İkinci denememdeyim şu anda. Derece kasacağız. Win'e odaklı oynamayacağız. Eğer Win'e odaklı oynarsam ben deliriyorum. Lanet olsun bu video olmadı moduna giriyorum. O yüzden Win'i boş veriyoruz ama kill alalım yeter. Bakın yine birkaç maçı birleştiririm ama yeter ki killimiz <laughs> yüksek olsun. O bari olsun. Arkalanmak hiç istemiyorum. Hiç katlanamam. Katlanamıyorum. Yeter. Biliyorsunuz zaten arkalanmaktan nefret ediyorum. Tüm modumu düşürüyor. Şimdi ileride sandığım var. Şu sandığı hala kullanmaya devam ediyorum. Gideceğim, açacağım onu da. Bir saniye şu zırhı alalım. Nerede o? İçeride. Dur. Koşmayı unuttuk yahu. Malzeme kutusu. Mega kit falan filan var. O zaman R atıp mega kit alabiliriz diyecektim. Uzağa atmam gerekiyor. Yani şu şeyi de bir düzeltemediler. Şundan alacağım, şundan alacağım. Ondan sonra şu eklentilerden alacağım bol bol. Şundan, şundan, bir tane şundan. Kanca da alabilirdik aslında biliyor musunuz? Ama kaçırdım ne yazık ki. Zırh da ileride var. Onu da oradan alalım. Ondan sonra buradan gidelim. Bir şey diyeceğim. Her şey okey, harika ama şurada rakip var. Bak o drop fulleniyor. Kendisi o. Harika. Çok sağlam birisi değil gibi göründü. Sabit de duruyor gibi. Durmaya devam edin sabit. Tabii ben güzel kafa atabilseydim. Heh. Geçmişler olsun. Oo, zırh 4'ü varmış. Buradan bulmuş herhalde. Çok iyi. Başka işe yarar bir silah. Yok, almayacağım. Ben şu an AK'den memnunum. Kafamın çok vurmasını istiyorum. Kafa vuruşlarımın, o yüzden AK'den devam edeceğim. Şu gereksizlerden de bir kurtulalım. Aslında o buz eriten bomba gereksiz değil ama ben hani böyle fazla fazla olmasından çok hoşlanmıyorum. Sağ taraftan birisi sıktı. Yalnız nerede? İşte o bilinmiyordu. Evde olabileceğini düşünüyorum. O yüzden şuraya bir çıkalım. Şu zırh tamirini de alalım. Bu arada fark etmişsinizdir belki ama Alok kullanıyorum. Fark etmediyseniz söyleyeyim dedim. Aa,
Double kill.
geçmiş olsun tarandınız. AC80 kullanan birisi var yalnız. O neydi lan? Bir dakika. Şimdi bu tarafta saklandığına göre bilmiyorum arkadaşlar, göremedim. Ama şuraya da bir atacağım aynen. Ben bir şey alacaktım. Kask koruyucu alabiliyor muyum buradan? Yok. O zaman zor. Ha, kanca. Kanca, evet kanca. Kanca bayağı işime gelecek şu anda.
Ha, bak buzunu atmış. Başka birisi daha sıktı ona. Araç kullanan birisi var. Ben şu arkadaşın tepesine çıkabilir miyim? Hemen altımda mı hala? Hiç ses vermiyor. Öyle bir şeyler. Ama tırsıyorum açık söylemek gerekirse. Merhaba.
Triple kill.
Bu sesimi galiba aşağıdan alıyordu yani. Burada olduğumu fark etmiş ama şey yapamamış. Adını söyleyin yani aşağıda mı yukarıda mı olduğumu kestirememiş. Bu arada avukla birisi sıkıyordu, onu duydum. Yani benden kaçmaz, duyuyorum ama tam olarak nereden duydum onu bilmiyorum işte. <laughs> Sıkıntı o yani. Aa, oo. İleride bir çatışma dönüyor.
Quadra kill.
Geçmiş olsun. Kürt kızı GG oldu. Ben de sizin lootunuza konayım. Bir şey diyeceğim. Bir sürü şey tamir şeysi falan var. Aslında mavi soluk daha işime gelir. Mavi soluğu aldın değil mi? Almışsın. Aferin sana. İlk defa doğru bir şey aldın. Kaç tane var? İki tane var. Az var ama. Ben şey yapıyorum o zaman. Birazcık şöyle aratacağım. Tamam mı? Şu marketten soluk alalım arkadaşlar. Bir yandan da EP'miz dolsun. Soluğu fullleyelim. Çatışma esnasında çok yardımcı olur. Ha bir de alabiliyorsak leş listesi diyecektim de. Bir şeyden 100 jetondan kaçırmışız ama burada jeton var. Tamam. <laughs> Şimdi alabiliriz. Bakalım kimi öldüreceğiz. FF Önder 25 adlı bir arkadaş. Az önce Kürt kızını öldürdüğümüz taraftan gelecek. Çatıya çıkıyorum. Araç kullanıyor. Ya bak elime silah alınca şey oluyor. Yarıda kesiyor. Önder Bey.
Dominating.
Yani hiç taramak istemezdim ama güzel sıkamadım size. Geçmiş olsun. Aa, ileride birisi var bu arada. <laughs> Onu görmüş oldum. Şu eve çıktı sanırsam. Ben de kanca var. Hemen tepesine çıkarız onun. Oo. Oo.
Unstoppable.
Hanifi güzel. Geçmişler olsun. Burada buraya çıkmamış o zaman. Ben buraya çıktı diye görmüştüm. Ben görmeden o tarafa geçmiş. Okey. Tamam. Bakınız UAV'ın tam da ortasında dolanıyorum ama henüz kimseleri göremedim. 5 kişi kaldık haritada. Hala UAV'da kimse görünmüyor. Aramaktayız. Arama ve sondaj çalışmaları devam etmekte. Groza X. Al bakayım onu. AUG 3 almıştım ama Groza X gördüm mü kaçırmam. Hemen önümde bir yerde. Şu taşın arkasına pustum mu var ya. Aha. Elendi biri. Bir dakika gel gel gel. Gel buraya.
Rampage.
O gitti. Sıra sende. Hadi. Hadi. Alan çok uzak. Haydi. Bunu düşünmemiştim. Patlatamayacağım. Aynen. En mantıklısı bu şu anda. Abi canavar kamyon neden bu kadar zor patlıyor ya? Bence birazcık anormal ve şey yani oyunun tadını kaçırıyor. Çok geç patlıyor çünkü. Neyse o alana gitti, tamam mı? <laughs> Gitti yani gidebildiği kadar. Ben de alana doğru gireyim yavaşça. Sol tarafa veriyor. O sağ tarafa gitti. Tabii daha ileri gidip dolanmadıysa. Aha. Biri birbirine sıkıyor. Aa, ne alaka lan? Ta şurada birisi göründü. Bak şurada. Bak ya. Bak ya, bunun adı bahtsızlık, başka bir şey değil. Hemen dolanmış şerefsiz. Yani şerefsiz diyeceğim yani. Başka bir şey demem çünkü.
Killing spree.
Hı. Kaldık mı baş başa? Kaldık mı baş başa? Şimdi arkadaşlar yani bak yine son bir kişi <laughs> kaldı. Yani üzerimizde bir lanet olabilir. Buna gerçekten inandığım için demiyorum, öylesine. Yani win alamayabiliriz ama şuradan bir karşıya geçsek çok iyi olur. Şimdi bu arkadaş hangi zıkkımda pusuyor? Birisi bana anlatsın, söylesin. Evlerin birinde değil. O arkanız bana dönük. Açık ver. Bir şey diyeceğim, 85 mermim kalmış bu arada ya. Benim yaklaşmam lazım. Nereye gitti o? Nereye gitti? Sıkıntı var, sıkıntı var. Adamı çok pusuyorsun. Çok pusuyorsun, sana yaklaşmak istemiyorum. Yine pusuyor arkadaşlar. Alan bana doğru yani. Hı, sol tarafa geçmiş. Bir şey diyeceğim. Mavi soluk basıyorum. Açık veriyorum. Hadi. Allah Allah. Canımı toparladım hadi. Öldüreceğim ya. Hı?
Killing spree.
Ay yine win gidecek diye gerildim, o yüzden şey oldum yani. <laughs> Garantiye almak istedim, yaklaşmadım. Okey. 42 puan verdi. 9 kill 2500 hasarla bu maçı kapatıyoruz. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Bye.